Amasya Belediyesi'nde mesaiye Pençe-Kilit Harekatı bölgesinde P K K'lı teröristlerle çıkan çatışmalarda şehit düşen on iki vatanevladı için saygı duruşu ve dua ile başlandı. Belediye önünde ellerinde Türk bayraklarıyla toplanan yöneticiler ve çalışanlar saygı duruşunda bulunup İstiklal Marşı'nı seslendirdi. Ardından şehitler için dualar edildi. Amasya Belediye Başkanı Doktor Bayram Çelik, kahraman askerlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine ve asil milletimize başsağlığı diliyorum dedi. Bölgeden gelen şehit haberleriyle yüreklerin yangın yerine dönüştüğünü belirten Başkan Çelik, şehit düşen evlatlarımız sadece kendi evlerine değil, bütün Türk milletinin yüreğine ateş olup düştü. Lakin yine de dimdik ayaktayız. Bin yıldır bu topraklarda yaşamanın bedelini kanımızla ödüyoruz. Binlerce yıl daha ödeyecek inanç ve iradeye sahibiz diye konuştu. Türk milletinin tüm fertleri ve kurumlarıyla terörün karşısında olduğunu vurgulayan Çelik, milletimiz mücadelesinden asla vazgeçmeyecektir. Bu mücadelenin en taze örneği olan aziz şehitlerimizin makamları kutlu, ruhları şad olsun. Türk devleti ve büyük Türk milleti var olsun şeklinde konuştu.